Şeyin altında bir tane ince pembe bıçak var.
Havluymuş o, ben dedim var ya toz tarhana herhalde. <laughs> Yok artık dedim, tarhana da mı var?
Neymiş?
Havluymuş. Kırmızı böyle bir havlu. Bak şuradan toz tarhana gibi geldi.
Var var, hepsi var. Hiç eksiksiz koydum, akşamdan koydum. İstedim ama siz bilirsiniz. Yıkacak yerimiz yok.
Ha iyi, tabaklar öğlenmiş.
Bu da öğlen.
Yok yok, şimdi.
Ha
Karıştıracağız. Kaşıkları da vardır hepsinin içinde.
tamam.
Büyük kaşığımızı koydum ben bir tane.
Böyle içip içip de atıyorlar ya. Delireceğim ya. Aşağısı bira şişesi dolu.
Hadi canım.
Hem de kırık. Hem de kırık bira şişesi.
Abi adam böyle kırmadan bıraksa ben ona razıyım ya.
Heh, ben de ona.
Bizim orada ileride bahçe var.
Geldim ben.
Onun girişine abi adam geçerken çarpıyor şişeyi. Hep kırık topluyoruz ya.
Ne oluyor sanki öyle yapınca acaba?
O kabak tatlısı. O isterseniz yiyebilirsiniz.
Öyle.
Aynen yenir de yenmez. Buna Hüseyin abi koyalım ya.
İsteyen yesin ya.
Ben onu bir kere söyledim videoda.
Ha, ay.
Dedim hani bu dedim
Orada bir şey var.
Ay ay ay. Ben otururum. Sizler buraya oturun, biz içer sesindeyiz.
ürünü alan arkadaş dedim bakkaldan veya marketten poşetle
Sorun yok.
Bir şey
veriyorlar.
Evet.
olmaz ya, benim bu da çok şey sayılmaz.
O poşetin içine aynı şekilde dedim boşunu dedim. Koy.
Yumurtalarımız orada.
Durduğun yerde kırmızı ışıkta bile dedim sağa bırak onun dedim bir duyarlı bir insan alacak.
Ekmeğimiz
Ya çöpe atma, yolun kenarına bırak, biz alalım ya.
Heh, bırak alacak dedim onu.
Biz alalım ya.
Yok.
Adam kırıyor abi ya. Ben ona sinir oluyorum.
Burada içmiş, buradan aşağı atmış.
Neyin göstergesi bu kırmak yani?
Aynen. Aynen.
Ya o ben insan değilim demenin göstergesi.
Arda otur adam.
Kaşık çatalları yıkayabiliriz de. O şunun içinde büyük bir kaşık vardır. Karıştırmam lazım.
Hı.
Bir tane de bıçak vardır. İnce bıçak. Ekmek kesin.
Çekirge yakaladım onu. Arda öyle değil. Böyle gel.
Buyurun.
Öyle mi geleceğiz? Hayır oraya gel yani. Sen şimdi orada uzak kalırsın.
Yok, nerede rahat ediyorsa orada otursun ya Arda.
Ne bileyim ben orada oturdum. Uzak kalırsın diye dedim kanka.
Nereye istiyorsa oraya otursun.
Artık idare edeceğim. <laughs>
Yok rahat durun azıcık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekmiyor mu?
Bu saatte kimse aramazsınız artık. Yok şey 05. Vodafone TR yazıyor ama 05. Full çekiyor.
Yüksel iyidir ya.
Otur Hüseyin. Yıkaya yer ayıralım orada. Çünkü temiz.
İlkay gelir. Ekmek güzel ya, yumuşacık yumuşacık.
<laughs> Akşam pişti de ondan.
Bir de bizim ekmekler fırın ekmeğine benzemez, ağır da doyurur adamı.
Yani.
Evet belli abi.
Günaydınlar, merhabalar herkese çok selamlar gönderiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, selam herkese.
Biz şu an çok güzel bir doğadayız. Nerede olduğumuzu da hemen size söylüyoruz. Biz sabah 7 gibi Ortaca'dan çıktık.
Evet, Hüseyin abi bizi evden aldı sabahın 7'sinde.
Evet.
Ortaca'dan Muğla tarafına doğru hareket ettik. Karabörtlen'den sağ tarafa döndük. Burası da eski Muğla yoluymuş. Yani Sakar'ı falan görmüyorsunuz burada arkadaşlar.
Evet, Çiçekli Geçidi.
Buradan Çiçekli geçidi. Buradan Ula'ya ve yakın olarak da Denizli'nin Kale ilçesine çıkılıyormuş.
Evet.
Hani Denizli'ye gidecek olanlar bu taraftan, burayı bilenler bu yolu kullanıyormuş. Ama harika bir yol. Güzel bir doğası var. Muhteşem manzaralar var. Birazdan gösteririz onları size arkadaşlar. Burada güzel de bir kahvaltımızı yaptık.
Evet.
Şimdi devam edeceğiz yolumuza. Nereye gideceğiz şimdi canım?
Şimdi yine Ula'nın bir kesimine gideceğiz, bir köyüne. Orada çok güzel bir zeytinliğe gideceğiz. Bugün zeytin toplama işimiz var. Zeytin toplayacağız. Hüseyin abiyle Hamide ablaya yardım edeceğiz.
Evet, geçen hafta pazartesi gelmiştik biz yeni evimize. Tam 9 gündür aralıksız sadece uyku molası var. 9 gündür çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Hüseyin abi de değerli eşi de Hamide abla sağ olsun. Dediler ki gelin hem sizi gezdirelim hem bizim zeytinliğe falan bakalım. Biz de kabul ettik tabii, seve seve kabul ettik. Ve çıktık bu güzel havada, bu güzel doğada sizlere de bunları göstermek istedik.
Şöyle bir gezelim gelelim dediler.
Şimdi ilerliyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Ufak bir manzara gösterelim. Hemen arabaya binelim, gidelim.
Evet, bu yolda çok güzel bir yol. Eski Muğla yolu bizim çok hoşumuza gitti. Doğasını da çok beğendim. Fıstık çamları var. Birçok bölgede fıstık çamı var. Yine onları çekime alabilirsem fıstık çamlarını sizlere de göstermek isterim. O zaman zeytinliğe doğru yol alalım.
Haydi keşke biz de Arda gibi genç olabilsek ya.
Keşke.
Yani. Arda değil, kafa dengi ya. Artık bir sorun yok değil mi?
Ben yaşlı olmak istiyorum ya.
Değişelim.
Vallahi uyar bana.
Eskiden pat pat silkiyorlardı bunları.
Biz öyle yapıyorsun.
Silkeceğiz mi?
Evet.
Tırmıkla çeki çeki vereceğiz.
Örtüyü verdik mi tamam.
Aslında 3 örtü vardı da benim üşengeçliğime denk geldi. Birini depodan çıkarmak zor geldi.
Kahvaltımızı yaptık. Biraz dolaşa dolaşa zeytinliğe geldik. Şu an zeytinlikteyiz. Biliyorsunuz ki yavaş yavaş artık zeytin zamanı geldi, geliyor. Tabii bu bölge bölge değişiyor. Bazı yerler erken topluyor, bazı yerler geç topluyor. Biz de tadilata, inşaata ara verip bugün zeytin toplamaya geldik. Yani biz de çok sıkıldık artık. Yani neredeyse 9-10 gündür tadilat, temizlik hep onlarla uğraşıyoruz. Bugün Hüseyin abi ve Hamide ablayla zeytin topluyoruz. Hep beraber hem çayımızı aldık, yemekliğimizi aldık.
Termoslarda çayımız var. Evet, yemeklerimiz var. Hepsini yapmış Hamide abla.
Evet, hepsini yapmış. Az önce de çay molası vermiştik. Şimdi tekrar zeytin toplamaya devam ediyoruz.
İşlerimizi de herhalde çabucak bitirebiliriz diye düşündük. Bayağı bir kalabalığız. Bugün sizlere böyle doğadan merhaba demek istedik.
Burası neresi?
Burası neresi? Muğla, Ula'dayız. Tam Ula merkeze yakın bir zeytinlik burası.
Evet, Ula.
Yakın bir yerdeyiz. Ula'dayız. Ula'yı da dolaştık biraz. Ula da çok güzel ve çok şirin bir yer. Çok beğendik ayrıca. Daha önce görmemiştik. Tekrar ziyaret etmeyi düşünüyoruz Ula'yı. Çok beğendik çünkü. Bugün zeytin hasadındayız. O zaman işimize devam edelim. Zeytinleri toplayalım.
Hatta merkez yakın. Yani çarşıya çok yakın.
Evet.
Ben az önce su almaya gittim. Ve İlkay'la da hem gezmiş olalım dedik. Biraz kaytardık yani işten.
<laughs>
Takipçimiz neydi? Memiş Bey miydi?
Evet.
Memiş Bey ile karşılaştık. Ona da buradan selam ediyoruz. O da burada.
Evet, Memiş Bey'e de buradan çok selamlar.
Evet, o da kendisi buraya taşınmışlar. Eşi buralıymış galiba.
Evet.
Hemen denk geldik. Aydın Bey dedi. Ben de şaşırdım. Allah Allah, Ula'da kim tanıyor falan bizi. Selam olsun Memiş Bey.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Nasıl gidiyor İlkay'cığım?
Vallahi iyi gidiyor ama çok sıcak.
Bakayım ne kadar toplamış.
Birazdan hırkayı da çıkaracağım. Bu kadar topladım şimdilik.
Bunları böyle topluyoruz çuvala. Ondan sonra torbaya, sonra çuvala atıyoruz.
Evet, tarakla bunları sıyırıyoruz o tarafta. Onlar tarakla sıyırırken ben de şu altları elimle toplayayım dedim. Ne kadar çok iş, hızlı hızlı o kadar çabuk biter.
Biter ya, biter.
Aynen. Çünkü altına serdiğimiz şeyden bir tane daha yedek olsaydı buraya da sererdik ama yedeğimiz yok.
Şu bak göstereyim.
Erken biterse ödül olarak dede kavağını göreceğiz.
Hah. Hadi bakalım.
Nereye göreceğiz abi?
Dede kavağı.
Dede kavağı.
Evet. Dilek ağacı.
Dilek o güzel.
Dilek dileyeceğiz şimdi işi bitirince.
Dilek dileyeceğiz.
Keşke erken gidip bu işini bitirseydik.
Dede Kavağı'na gidip zeytinleri bitirince güzel güzel dileklerimizi dileyelim.
Ne kadar çabuk ödül çok.
Ama orada küçük bir şey var. Ayrıntı var.
Ne?
Hüseyin abi diyor ya.
Erken bitirirsek diyor.
Erken bitirirsek diyor.
<laughs> Eğer tembellik yaparsanız götürmem diyor.
Yani.
Akşama kalırsak göremeyiz yani.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi hızlanıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi Aydıncığım sen de gel.
Ben de şunu kapatayım.
Evet, şimdi de biraz Aydın'a geçti sıra. Güzel sıyırdın.
İnanmıyorum ya. Dalın birini kırdım.
Ya işte acemilikten o abla.
<laughs>
Dalın birini kırmak acemilikten.
Arda da şu tarafta Hüseyin abiyle.
Ya ters yöne çektim de onun için.
Burada zeytinler, şurada bir çuvalımız. Şu karşıda da bir gölge bulduk. Oraya da erzaklarımızı koyduk. Çay molası, yemek molası veriyoruz orada da.
En sevdiğim yer orası biliyor musun?
Tabii.
Nerede? Bana bu evdeki işten zor gelmiyor biliyor musun? Bana kolay geliyor. Bu benim için kolay iş. Evdeki iş zor geliyor bana ya.
Bak Hamide abla görüyor musun?
Evet.
Evdeki iş zor geliyor.
Evdeki iş zor diyor.
Kayıt altındasın şu anda abla.
O çok seviyor bahçe işlerini, o yüzden.
Evet. Kaç gün bak ben zeytini tek başıma topladım biliyorsunuz.
Tabii öbür bahçedeki zeytini tek topladı o. Seviyor bahçe işlerini, tarla işlerini çok.
Ağaçların dallarında geziyorum hep orada da.
Sevmediğimiz günlerden.
Zeytin toplama işimizi bitirdik. Zeytin bitti. Şu içerilerde çuvalları bıraktık. Biri de şurada. Şimdi yemek molası. Vallahi akşam üstüne yaklaştı saat. Vallahi burada da böyle seçilecek zeytinler var. Biraz yeşil, siyah yeşil. Bunun içinden de böyle kırmalık, çizmelik yeşilleri seçeceğiz. Ayıklayacağız. Önce yemeğimizi yiyelim. Sonra zeytinimizi ayıklayalım. Sağ ol abla. Yeşil mercimek. Bayılırız yeşil mercimeğe de bu arada. Her şeyimiz var. Patates salatası, karışık lorlu salata. Bir de hemen söylüyorum.
Kabak tatlı.
Kabak tatlımız var. Bir de Hamide ablanın yaptığı ev ekmeği var. Çok güzel bir ekmek. Sabah biraz yemiştik kahvaltı yaparken. Bu da öğle yemeğimiz. Devam ediyoruz ekmeğe de. Kabak tatlımız da var. Yani şu zeytin ağacının altına oturduk. O kadar keyifli ki size anlatamam. Yani ben en son böyle bir keyfi çocukluğumda böyle tarlaya gitmiştik. O zaman yaşamıştım. Bu ikinci. Vallahi biz de getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok keyif aldık. İnşallah önümüzdeki yıla tekrarlarız.
İnşallah.
Şimdilik görüşürüz.
Şu an çok güzel bir çınar ağacının altındayız. Zeytinleri bitirdik, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şu anda biraz dolaşıyoruz.
Evet, yolumuzun üzerinde de böyle bir yere denk geldik.
Evet, aslında adı Dede Kavak diyorlar.
Dede Kavak. Dede Kavak ağacıymış.
Etrafında mezarlar var. Ama aslında bir çınar ağacı. Yaklaşık yaşı 190'mış. Burada yazıyor. Tahmini yaşı 190 olduğunu yazmışlar. Ama biraz bakımsız arkadaşlar. Yani şu görüntü aslında bizi üzdü.
Evet, çevresi de bakın.
Etrafında mezar olmasından kaynaklı bu halde de olmasına çok üzüldük. Çok güzel bir ağaç. Kendini bunca yıl korumuş. Çok da güzel değil mi? Baksana gerçekten çok güzel.
Evet. Dallar arasında çelik halatlar var. İkisini birbirini tutan şurada bak.
Çelik halatlarla bağlamışlar.
Evet.
Biz çok beğendik burayı. Ayrıca burada dilek dileniyormuş. Biz de dileğimizi dileyeceğiz. İnşallah hepimizin dilekleri gerçek olur. İzlerken siz de içinizden dileklerinizi geçirebilirsiniz. Biz buradan o enerjiyi sizlere gönderiyoruz. İnşallah hepimizin dilekleri gerçek olur. Çok beğendik burayı. Çok hoşumuza gitti. Bir daha bu taraflara gelirsek yine geliriz. Yine dileğimizi dileriz. Çok güzel değil mi?
Evet, güzel.
Ama işte yani neredeyse boyumuza yakın kurumuş otlar var. Şöyle bir toparlansa belediye tarafından çok iyi olur. Bilmiyorum, eğer bir şeyimiz dokunursa buraya bir yazı yazabilirsek yazıyla belki de yardımcı olabiliriz diye düşündük kendimizce.
İnşallah.
Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Biz çok memnun kaldık. Hem zeytin topladık, hem güzel yemekler yedik, hem biraz dolaştık. Ula'dayız. Ula'nın iç kısımlarında dolaştık. Sizlerle de
Güzel bir gün geçirdik. Dileğimizi de diledik. Buradan da sizlere hoşça kal diyeceğiz.
evet, buradan da kapanışımızı yapalım. Sizlerle de bugünümüzü paylaşmak istedik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.